Herkese yeniden merhabalar. Sıradaki durağımız Ruhr Bochum Üniversitesi. Ruhr Bochum Üniversitesi dünya sıralamasının iki bin yirmi dört yılında üç yüz yetmiş beşinci sırada olan bir üniversite. Çok büyük bir üniversite, çok büyük bir kampüsü var. Ya kampüsünün genişliği yaklaşık dört buçuk kilometre kare. Çok fazla sayıda bölüm var. Hemen hemen isteyebileceğiniz her bölümü okuyabileceğiniz bir üniversite Ruhr Bochum Üniversitesi. bin dokuz yüz altmış üç yılında kurulan bu üniversite yaklaşık kırk üç bin öğrenciye ev sahipliği yapıyor. Üniversite ayrıca Türk öğrenciler için de olanaklar sunmakta. Biliyorsunuz ki Almanya'da Almanca eğitim almak için hazırlık sınavına girmeniz gerekiyor. Bunun sıfır Almanca ile Türk öğrencilere şartlı kabul verme gibi bir durumu var. Fakat şartlı kabulle hazırlık okuyabilmek için Türkiye'de en az A iki seviyesini bitirmiş olmanız gerekiyor. Okula geldiğinizde B bir Almancayla eğitiminize, hazırlık eğitiminize başlayabiliyorsunuz. Ardından bölümünüze geçiş yapabiliyorsunuz. Ruhr Bochum Üniversitesi'ne başvuru yapmak için sizleri E L T ofislerimize bekliyoruz.